Taner öğretmen hayat bilgisi dersinde haberleşme konusunu işlerken öğrencilerine haberleşme araçları ile ilgili görseller izletmiştir. Görsellerde öğrencilerin yaşadıkları zamanlarda kullanılan haberleşme araçları örneklerinden başlanılarak geçmişte kullanılan haberleşme araçlarına doğru gidilmiştir. Taner öğretmenin haberleşme araçlarının tanıtımında izlediği sıra aşağıdaki öğretim ilkesi ile hangi öğretim ilkesiyle ilişkilendirilebilir? Evet, C seçeneğinde verilen yakından uzağa ilkesi. Yakından uzağa ilkesine baktığımızda bu ilkede öncelikle öğretmenin verdiği örneklerin öğrencinin yakın çevresinden seçilerek uzağa doğru verilmesi gerekmektedir. Aynı zamanda günümüzdeki öğrencinin şahit olduğu zamandan başlanılarak geçmiş zamanlara doğru bir gidişat söz konusuysa bu da yakından uzağa ilkesiyle ilişkilendirilir. Dolayısıyla zamanda geçmişe doğru gidişat, bugünden geçmişe doğru gidişat yakından uzağa ilkesidir. Doğru cevap C seçeneğidir. Hücre konusunu sunuş yoluyla işlemek isteyen bir fen bilgisi öğretmeni dersin başında hücrenin sınıflanmasını gösteren bir kavram haritasını öğrencilerine göstererek dersine başlamıştır. Öğretmen dersin başında kavram haritası kullanarak öğrencilerde öncelikle hangi durumun gelişmesini amaçlamıştır? Evet, sunuş yoluyla dersin başında sunuş yoluyla öğretmen dersi işlemek istiyor. Aynı zamanda bir kavram haritası kullanıyor dersin başında. Sunuş yolunda dersin başında yeni konuyla ilgili bilgileri harekete geçirmeye yarayan ön örgütleyiciler adını verdiğimiz bir kavram vardır. Kavram haritaları da bu süreçte kullanılan, öğrencilere açıklayıcı ön örgütleyici olarak kullanılan, dersin eski bilgileriyle yeni bilgilerini ilişkilendiren, yeni bilgilerin harekete geçmesini sağlayan unsurlardır. Dolayısıyla kavram haritası burada bir ön örgütleyici olarak verilmiştir ve konuyla ilgili bilgileri harekete geçirmek amaçlanır. Doğru cevap A seçeneğidir. Ali öğretmen dersinde sağlıklı beslenebiliyor muyuz? Problem durumunu öğrencilerine yöneltmiş ve öğrencilerin bu problem hakkında geçerli bilgiler toplayıp sınıf ortamında tartışmalarını sağlamıştır. Tartışmalar sonucunda gerekli kanıtları ortaya koyan öğrencilerden yana sınıftaki diğer öğrencilerin fikri değişmiştir. Ali öğretmenin bu süreçte kullandığı teknik hangisidir? D seçeneğinde verilen argümantasyon tekniğinde Öğrenciler verilen bir problem durumu üzerinde bilgilerini ortaya koyarlar. Bu bilgileri ortaya koyarlarken karşılıklı tartışmalar gerçekleşir ve ortaya kanıt koyarak karşı tarafı ikna etmeye çalışırlar. Yani burada da kanıtları ortaya koyarak öğrenciler doğru kanıt ortaya koyan öğrencilerden yana sınıftaki diğer öğrencilerin fikri değişmiştir. Evet, argümantasyon tekniği ile ilişkilidir burada verilenler. Doğru cevap D seçeneğidir. Proje yönteminde öğrenciler verilen bir problem durumu üzerinden araştırma inceleme yaparak ortaya çıkardığı ürünleri sınıfta sunar. Ortaya çıkan ürünlerin sınıfta sunulmasının temel amacı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, öğrencilerin projeyi yaptıktan sonra ortaya ürünler çıkardıktan sonra sınıfta sunmasının sebebi süreç hakkında da bilgi vermektir. Projeler ürün ve süreçlerin bir arada görüldüğü çalışmalardır. O yüzden değerlendirme yapılırken sadece ürüne değil sürece de dikkat edilmesi, sürecin de dikkate alınması gerekmektedir. Bu yüzden öğrencilere sunum yaptırmamızdaki temel amaç süreç hakkında bilgi sahibi olunmasıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. İdil öğretmen sınıftan görevlendirdiği 5 öğrenciyi evsel atıkların çevreye etkisi hakkında araştırma yapmaya yönlendirmiştir. Öğrenciler konu hakkında araştırmalar yapmışlar ve sınıf önünde araştırmalar üzerinde tartışmışlardır. Seyirci öğrenciler de tartışmaya başından sonuna kadar sordukları sorularla katılmışlardır. Etkinlik sonunda konu üzerinde ortak düşüncelere ulaşılmaya çalışılmıştır. İdil öğretmenin bu süreçte kullandığı teknik aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada öğrenciler verilen konu hakkında uzmanlaşıyorlar. Panelde de uzmanlık vardır, forumda da uzmanlık vardır. Fakat öğrencilerin seyircilerle birlikte, seyirci öğrenciler de tartışmaya başından sonuna kadar sordukları sorularla katılmışlar ve ortak düşüncelere ulaşılmaya çalışılmıştır. Altı çizili yerlerde gördüğümüz bilgiler forum ile ilgili özelliklerdir. Forumu panelden ayıran en temel özellik başından sonuna kadar soru sorulabilmesi ve bir karara bağlama çabasıdır. Panel olsa idi, yani enine, boyuna, derinlemesine tartışmalar, konunun farklı boyutlarıyla ele alınması ile ilgili bilgiler olacaktı. Bu yüzden doğru cevap A, forum seçeneğidir.
Aşağıdaki teknik ve kazandırdığı davranış eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde verilen beyin fırtınası yaratıcılık. Evet, beyin fırtınası yaratıcılık ve hayal gücünü geliştirir. B seçeneğinde verilen rulman ve empati. Rulman empatik düşünceyi geliştiren bir etkinlik değildir. İstasyon birbirini tanıma. Evet, öğrenciler yarım bırakılan işleri tamamladıkları için kendilerinden önce bu işe başlayan arkadaşlarını daha iyi tanıyabilirler. Altı şapkada mavi şapka karar verici şapkadır. Altı şapka bir konu hakkında karar vermede kullanılabilir. Mikro öğretim, yansıtıcı düşünme. Mikro öğretimde öğretmen edindiği deneyimleri, öğretmen adayı edindiği deneyimleri bundan sonraki yaşantısında kullanabilir. Dolayısıyla rulman ve empati eşleştirmesi yanlıştır. Doğru cevap B seçeneğidir. Bir sınıfta bulunan öğrenciler ilgi, ihtiyaç ve yetenek açısından birbirinden farklı özellikler gösterir. Öğretmen bu özellikleri dikkate alarak öğretim sürecini düzenlemelidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmenin yapması gereken düzenlemelerden değildir? Farklı yöntem teknik kullanma doğru. Araç gereç çeşitliliğini sağlama doğru. Çağdaş yaklaşımlardan faydalanma doğru. Öğrencilerin görüşlerine saygı duyma doğru. Ama kendi öğretim stiline uygun davranış sergilerse öğretmen, kendisi nasıl kolay öğreniyorsa o şekilde de öğrencilere öğretir. Burada doğru olması gereken tüm öğrenme stillerine uygun şekilde öğretim sürecinin düzenlenmesidir. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. Aşağıda çoklu zeka alanları ve bu alanların geliştirilmesine uygun yöntem ve teknikler verilmiştir. Hangi yöntem teknik eşleştiği zeka alanının gelişimine daha az katkı sağlar? Evet, sözel dilsele tartışma katkı sağlar. Öğrenciler aralarında tartışarak sözel dilsel zekasını geliştirebilir. Konuşma halkası içsel. Evet, konuşma halkasında empati, hayal gücü vardır. Dolayısıyla öğrenci kendi hayal dünyasını yansıtabilir. Konuşma halkasında o yüzden içsel zekaya katkısı vardır. Rol oynama sosyal. Evet, rol oynama sosyal rollerin tanınmasıyla ilişkili bir tekniktir. Dolayısıyla sosyal zeka ile ilişkilidir. D seçeneğinde verilen gösteri ve bedensel kinestetik zeka. Gösteri öğretmen merkezli bir yaklaşımdır. Dolayısıyla öğretmen sadece burada gösteri yapar. Herhangi bir uygulama yaptırma yoktur. Dolayısıyla gösteri bedensel kinestetik zekaya hitap etmez. E seçeneğinde verilen proje ve mantıksal matematiksel zeka ilişkilidir. Projede verilen bir problem durumu ile ilgili araştırma inceleme yapılarak ortaya ürünler konur. Dolayısıyla proje mantıksal matematiksel zekanın gelişimine katkıda bulunur. Cevap D seçeneğidir.
Yukarıda verilen öncüllerle ilişkili olmayan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Derste öğrenilecek olanların günlük yaşamda ne işe yarayacağının söylenmesi. Burada güdülenme vardır. İkincisinde doğru bilgiye ulaşmada öğretmenin destek sağlaması, ipucu. Dersin alt konuları, konu başlıklarını söyleme, bu gözden geçirme, derse genel bir bakış kazandırma, derse üstten bir bakıştır, ana başlıklarının söylenmesi, gözden geçirme, dersin girişinde ilgi çekici görseller kullanılması, bu da dikkat çekme ile ilişkilidir. Burada verilmeyen hedeften haberdar etmedir. Doğru cevap B seçeneği. Okulda kazanılan davranışların öğrencilerin günlük yaşama uyumunu kolaylaştırması gerekir. Öğrenci okulda edindiği davranışlarla topluma uyumu, kurallara ve yasalara uymayı öğrenir. Topluma uyum sürecinde öğrenciler öz değerlendirmeler yaparak kendilerini sorgular. Öğrenciler değişime açıklığı, kendilerini geliştirebilmeyi, topluma ve onun kurallarına uymayı bu yolla pratiğe dönüştürür. Yukarıdaki metinde hangi düşünme becerisinin öneminden bahsedilmiştir? Evet, günlük yaşama uyum. Öğrencinin okulda edindiği davranışlar topluma uyumunu, yani okulda kazanılanları topluma yansıtması, kurallara ve yasalara uymayı öğrenir. Öz değerlendirmeler yapar. Evet, yansıtıcı düşünmenin en baskın özelliklerinden bir tanesidir. Öz eleştiri yapabilir öğrenciler, kendilerini değerlendirebilirler, sezgileri, duyguları kuvvetlidir. Değişime açıklığı, kendilerini geliştirebilmeyi ve topluma ve onun kurallarına uymayı bu yolla, öz eleştiri yoluyla pratiğe dönüştürürler. Yansıtıcı düşünme, geçmişten ders çıkarmayı, öz eleştiri yapabilmeyi, sezgilerin kuvvetliliğini sorgulamayı gerektirir. Dolayısıyla doğru cevap yansıtıcı düşünmedir. Aşağıdakilerden hangisi yapılandırmacılığın temeli alındığı bir eğitim sisteminde sınıflarda görülebilecek durumlardan biri değildir? B seçeneğinde verilen öğrenci merkezli öğretimin öğretmenin sorumluluklarını azaltması. Bu durum tam tersinedir. Yapılandırmacı sınıflarda, yapılandırmacılığın kullanıldığı sınıflarda öğretmenin sorumluluğu daha fazla artmıştır. Evet, öğrenci merkezidir ama öğrenciyi denetim altında tutma, öğrenciyi yönlendirme, kılavuzluk etme yönünden öğretmenin sorumlulukları aksine daha çok artmıştır. Doğru cevap B seçeneğidir.
Anahtar kelimeler ve bilgiler birbirine bağlanarak öğrenme hedeflenir. Bu teknik aynı zamanda etkili öğrenme yollarından biridir. Bilginin depolanması, hatırlanması, istendiğinde çağrılması işlevini görür. Bir kavramdan hareketle hayal gücü ve çağrışımlar kullanılarak belirli fikirlere ulaşılmasına olanak sağlar. Yukarıda sözü edilen öğretim yöntem ya da tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Evet, zihin haritalarında anahtar kelimelerin kullanımına ağırlık verilir. Ve anahtar kelimelerle bilgiler birbirine bağlanır. Aynı zamanda etkili öğrenme yolları olarak kullanılır. Bilginin depolanması, hatırlanması ve istendiğinde çağrılması. Bunların hepsi zihin haritalarının özelliğidir. Kolay öğrenmeyi sağlama, zihinde kodlamalar yapma, bilginin bir şemasının zihinde çıkarılması zihin haritalarının özelliklerindendir. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Bu teknikte aynı konu hakkında öğrenciler giderek çoğalan gruplarda değerlendirmeler yapar. Etkinliğin sonunda yapılan değerlendirmeler hakkında gruptan bir sözcü çıkarak sınıfta açıklamalarda bulunur. Amaç aynı konu hakkında öğrencilerin çoklu değerlendirme yapmasıdır. Yukarıda söz edilen teknik aşağıdakilerden hangisidir? Evet, A seçeneğinde verilen kartopu tekniğinde öğrenciler 1, 2, 4, 8 şeklinde kar topu yuvarlanarak çığ olur ya, burada da aynısı. 1 iken 2 oluyorlar birleşip arkadaşlarıyla. 2 kişi diğer 2 kişiyle birleşip 4, 4 kişi diğer 4 kişiyle birleşip 8 olup değerlendirmeler yapıp içlerinden bir kişi sınıfa açıklamalarda bulunuyor. Burada da giderek çoğalan gruplarda değerlendirmeler yapılması, çoklu değerlendirme yapılması kartopu tekniği ile ilişkilidir. Doğru cevap A seçeneğidir. Öğretmen dersinde soframıza gelen tuzun hangi aşamalardan geçtiğini anlatmıştır. Konunun yeterince anlaşılmadığını düşünerek bir tuz fabrikasına gezi düzenlemiştir. Öğrenciler tuzun nasıl üretildiğini yerinde görerek daha kalıcı bilgi edinmişlerdir. Öğretmen fabrikaya yaptığı bu geziyle öncelikle neyi amaçlamıştır? Evet. Öğrenciler tuzun hangi aşamalardan geçtiğini anlatım yoluyla aldıkları için kafalarında çok fazla somutlaştıramamışlardır. Ama yerinde, bilginin kaynağında, bilginin ortaya çıktığı yerde tuzun nasıl yapıldığını görmeleri öğrencilerin birincil kaynaktan somut yaşantılar sağlamalarını ortaya koymuştur. Dolayısıyla birincil kaynaktan bilgi sağlama gezi yoluyla elde edilen davranışlardan bir tanesidir ve burada öğrenci tuzun nasıl yapıldığını kaynağından görerek öğrenmiştir. Doğru cevap D seçeneğidir.
Derya derste anlatılanları dikkatlice dinleyen, anlatılanların mantığını anlamaya çalışan, neden sonuç ilişkisi kurabilen bir öğrencidir. Bununla birlikte geçmişten ders çıkaran, kendi öz eleştirisini yapabilen bir öğrencidir. Buna göre Derya'nın öğrenme stili Kolb'a göre aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Kolb'un grafiğini çizecek olursak burası somut, burası soyut, burası aktif, burası yansıtıcı gözlemdir. Burası da yerleştiren, ayrıştıran, değiştiren ve özümseyen öğrenme stilidir. Baktığımızda dikkatlice dinleyen, anlatılanların mantığını anlamaya çalışan, mantıklı düşünme, mantığını anlamaya çalışma soyutla ilgili bir özelliktir. Soyut öğrenme biçimiyle ilgilidir. Neden sonuç ilişkisi kurma, soyut öğrenme biçimiyle ilişkilidir. Bununla birlikte geçmişten ders çıkarma, yansıtıcı gözlem, kendi öz eleştirisini yapabilme gene yansıtıcı gözlem. Yani buradadır. İkisinin arasında kalan öğrenme stili, özümseyen öğrenme stilidir. Doğru cevap E seçeneğidir. Öğretmen dersinde soru cevap tekniği kullanmak istemektedir. Bu tekniği kullanırken öncelikle aşağıdakilerden hangisine dikkat etmelidir? Evet, bir öğretmen hangi yöntemi, hangi tekniği, hangi stratejiyi kullanacak olursa olsun öncelikle kazandırmak, ulaşılmak istenen hedefler, öğrenci kazanımları dikkate alınmalıdır. Buraya baktığımızda ise kazanımlarla ilişkili sorular sorma doğru yanıt olacaktır. Doğru yanıt B seçeneğidir.